Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Cumartesi gününden dedim bir video başlatayım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Hepimiz evdeyiz. Azra yurda döndü. Anneannesindeydi bir haftadır. Teyzemler de bugün gittiler öğlen bir arabasıyla. Onlar gidince tabii Azra da eve döndü. Kahvaltı yaptık, ortalığı topladım, mutfağı toparladım. Şimdi hazırlandım, çarşıya gidiyorum. Şöyle bir şeyler giydim işte bugün. Yani şu kahve pantolonumu giydim. Ay görünmüyor. Bugün dedim bunları giyeyim. Bu hırkamı da bayağıdır giymedim. 2 sene oldu bunu. Trendyol Mila'nındı bu. Ama artık Trendyol'da Mila'nın satışı yok. Kendi internet sitesi var herhalde. Ben de onu yüklemedim uygulama olarak. Ama Trendyol'da yok artık. Mila satmıyor. Neyse parfümü de sıktık. Saçımı topladım. Şapka takmayacağım. Aslında kuru soğuk var ama şapka bilmiyorum, takasım yok. Normalde kayınvalideme pazar alışverişi yapacaktım. Şule abla aradı. Dedi ki biz dedi Yeşim dedi pazara gidemeyecek. Bugün misafirler var. Annemin eksiklerini alırsınız. Ben zaten söylemiştim ben giderim hafta sonu onun eksiklerini alırım diye. Aradık şimdi kayınvalidemi, hiçbir şey istemiyorum diyor. Sadece domates salatalık diyor. Yani başka hiçbir şey istemiyorum diyor. Çarşamba günü ben kendim gideceğim diyor. Israr ettik hani nasıl kendim gideceğim falan filan. Söylemedi. Bilmiyorum, tekrar şimdi soracağım yani domates salatalık için de pazara girilmez. Hani manavdan da alıveririm de. Ben ineceğim zaten çarşıya. Öyle bakalım. Gidiyorum. Bakın Azra Hanım da geliyor benimle. <laughs> Kılıf alacakmış telefona. Hadi gel. Gel bakalım. Şapka takmadık Azra ama. Vallahi Azra'yla yürümeye inelim dedik. Hava güneşli zaten. Ama soğukmuş Azra.
He.
Takmadık şapka da. Pazara en son dönüşte gireriz. Biraz madem dolaşalım çarşıda. Bugün denizin rengi o kadar güzel ki. Vallahi çok güzel. Evet, giyim pazarına geldik. Bak Kamil abi de yine aynı pijamalar devam.
Elif abla neredesin ya?
Ben buralardayım. <laughs> Ne getirdin Kamil abi? Aa bak ayıcıklı gelmiş.
Vallahi bizi var ya unuttun ha.
He? Ne yapalım? Pijama kontenjanımı çok doldurdum. Ay bunlar yeni mi geldi?
Pijama da var, çocuk da var.
Ha bak. Polar gelmiş Azra bak. Ay güzelmiş.
Takımları ne kadar yaptın Kamil abi?
O 150 lira, 100 liralık da var.
Yok yok, takımları kaç yaptın?
Takımlar 300 lira oldu.
Aynı 300 değil mi? 300'dü zaten. He bak. Şu değişik gelmiş bir kırmızı. Kadife atlar 150.
Geldi, geldi. Pijamacı.
Pijamacı geldi.
Pijama.
<laughs> Ay Kamil abi güldürüyor ya.
Çocuk da var bizde.
Var var. Pijamacı geldi diyor vallahi, adımız çıkmış 9'a. Çok güzel şeyler. Aa bak şu ne tatlıymış. Ama küçükler bunlar. Büyüğü yoktur. Bak çok güzel.
Ne yapıyorsun Elif abla, iyisin?
İyi abi. Aynı devam.
Devam ha.
Devam.
Sen hep pazara mı çıkıyorsun, buraya mı uğramıyorsun?
He? Pazara çıkıyorum, görüyorum ben seni de.
Sen gelmedin sonra.
Evet çok güzeller. Buranınkiler zaten şey oluyor, kaliteli oluyor.
Ben bunu Trendyol'dan görmüştüm.
Çok. Dur bakayım. Bayağı kalın. Onun rengi çok güzel. Şu gri de güzel Azra. Bak.
Ha.
Ama bu takımlar güzelmiş Azra. Bak kız. Vallahi.
Kirletiyor ama.
Kirletiyor mu? Açık renk ya, kirletiyor diyor. Şu mavisi de güzelmiş. Kim nerede bu abi? Soralım bakalım fiyatını. Yok, fiyatını bir merak ettim ya.
Zara diyor.
Aa evet bak.
600 lira.
Elif'in aldıklarından bu.
600 lira bu.
600 değildir be.
Aa, bak.
Allah Allah. 300'müş bu arada bakın. Mavisi var. Şöyle koyu lacivert var.
Aa, bu orijinal değil galiba.
300 dedi Azra, sorduk ya. Benim yelekler 150 olmuş. 75'ti bunlar. 100'e vardı. Bak şu lacivert de güzelmiş.
Hani çoraplar 5 lira.
Şu siyah bir tane dedim alsam. Zonguldak pazarı bugün kalabalık. Allah cıvıl cıvıl. 50, 100, kop gel. Bak bunlar da 150'ymiş ama naylon gibi böyle sanki terletecek gibi. Aslında modeli çok güzel de. Bak şu hırka da güzelmiş Azra. Hepsi 150 herhalde. Şu nasıl bir şey? Ha bak bolero gibi. Bolero mu diyorlardı kız eskiden, ne bolero?
Ay bu ne kısacık.
Evet. Sen çok uzun giyiyorsun da. Şu nasıl? Bak kalpçikli Azra.
Ay bu güzelmiş aslında.
Değil mi? Değişik. Bak bu da kalpçikli.
Ben sivitleri beğendim ya.
Bakalım gel. 300 onlarda herhalde, öyle biliyorum. Azra'ya şundan aldık. Bu Trendyol'da da gördüğü bu sivitlerden istedi. 300 liraymış. Kalitesi çok güzel. Şu grisini bir açsana Azra. Biz şu koyu griden aldık.
Kolları
Kolları güzel evet. Neyse seninkiler bana doluyor Allah'tan. Bak güzel.
Arkasında da var yazı.
Tight üstüne falan. He arkası da öyle. Güzel güzel. Koyu grisi de güzel. Tabağıyla güzel aslında Azra. Şu bambulusu var.
Çok şey gibi gerçi. Hemen kırılacak gibi bu. Şu. Ama şu tabağıyla iyiymiş bak. O havlulardan mı diyorsun?
Ay kaşıyorsun ya.
He. Bak benim çorapçı bu Azra. Ay bak şöyle bir şeyler gelmiş, gördün? Değişik. Bak bunları görmemiştim. Az gel bak.
Bak şöyle ince penye al mesela.
Bak şunlar da güzelmiş.
Bak muz değil, penye al.
Bak. Bu da çok güzel çoraplar oluyor.
80-90 bandı buna göre. Ama havlu olsa havlu direkt 150 lira.
Tam sana göre. Yine zam mı gelecek?
Pazartesi zam var her şeye.
Bak 3 tanesi 50.
Evet.
Tane 20. Bak Azra şunlar tatlı.
En ön sıra 35 lira. En ön sıra.
Bak bak şu güzel, tamam mı? Şunu seçelim.
Bu mu?
Evet.
Başka bir şey seçelim.
Bak burada var. Buraya bakabilirsin yukarı doğru.
Bak bak. Şu da güzel. Orada, he, orada da var, dur.
Bak şöyle ayıcıklar var.
Hepsini alasım geliyor. Azra bak şu da güzel.
Buradakiler de mi aynı fiyat?
Aynen aynı.
Aa Azra şu da güzel bak.
Buyur başkanım.
Dondurmalı.
Yani bana bunu al.
Uzun mu alalım?
Bak.
Şeyli, Hello Kitty'li.
Patikler 3 tanesi 50, kolejler 3 tanesi 50. En ön sıra boydan boya 35 lira.
Baksana hepsini alasım geliyor. Ay çok tatlı.
35. Evet.
Bak şu da güzel. Hangisini alalım?
Ben bunu istiyorum.
Tamam. Bak şunlar da güzel. Bak kısa. Ama kısa giyiyorsun hep. Sen bilirsin. Hep kısa giymiyor musun?
Beyaz Nike veriyorum size
Ha.
Şu kediliği aldık.
geldi.
Şu ayıcıklıyı. Bir tane de uzun aldı. 3 tane 50. Ama baksana çeşit bol burada. Hepsi bol. Vallahi billahi. Burasıydı. Bak o Zara'nın croplarının olduğu yer. Şunlar değil mi? Ay bak. Bunların kumaşı çok güzeldi Azra.
Bershka diyor.
Bak fitilli.
Bak şu şey.
Güzel şeyleri.
Bak şunlardan. Bu. Şu.
Evet. Senin aldığından değil değil mi o?
Benim aldığım şey böyle desen değil. Siyah.
Şurada da taytları var. Abi görüşürüz.
Neredesin ya? Ben dedim bu var ya.
<laughs>
Baktım hemen kayboldun ya.
Sosyeteye bak, taşıdınız oraya uzaklara. Gelemiyoruz oralara. 10 Temmuz'da sosyetenin ne işi var?
Elif abla sen gelmezsen bu takipçiler nasıl gelecek? İlk önce sen gelmen lazım ki.
He, değil mi? Diyorsun. Hemen bak normal pazarda bu orta yerde Kamil abiyi bulun.
Yani hani. He.
Tamam.
Bekleriz. Çarşamba cumartesi buradayız.
He, pazartesi.
Pazartesi günleri yukarıdayız. Yarın Kilimli'deyiz.
<laughs> Çaycuma'ya da gidiyor mu?
Cuma günü Çaycuma'dayız. Tabii Çaycuma'da gidiyoruz.
Ha, iyi. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kılıfçıya geldik şimdi. Hangilerinden bakıyorsun? Hello Kitty'li mi?
Bir de şeffaf lazım bize.
Seninkine benziyor zaten. Bak aynalı. Ben de şunu beğendim gibi. Çok mu ışıl ışıl Azra?
Ne?
Bak çok mu ışıl ışıl?
Olmuyor deme. Ben sana beğenmiyorum.
Şu bak şu da güzel ha, şeyli.
Barbie alalım mı sana?
Bak dur dur yok şu da güzel. Gözlü şöyle var.
Sen de şundan alalım. Bak.
Barbie'li takamam.
Sen de bundan al, ben de bundan alayım.
Aa bak o da tatlıymış hakikaten.
Sen de bundan al, ben de bundan alayım.
Karar veremiyorum ki. Şurada nasıl var? Yok gözlü alacağım ben.
Bak senin kızına benziyor anne.
Gözlü alacağım, gözlü.
Senin kızına benziyor.
Azra bir şeffaf istiyor. Bir şunda aklı. Şunu Duru'ya aldık. Onda 7 var.
Böyle camlı da var.
Şu gözlüğü kendime aldım ben.
Böyle camlı da var anne.
Tamam kızım, hangi? Ya bir tanesini beğen yani.
İki tane değil mi?
İki tane mi istiyorsun? Bak bak. Biz artık gidiyoruz. Kayınvalidemin domates salatalığını alalım. Bir de maydanoz alacağım ona. Onu bırakırız. Ne oldu? Bunlar da beni görünce coşuyorlar. Korkuyorum ya. Eve geldik. Valla pazardan kendime hiçbir şey almadım. Benim öyle aşırı bir eksiğim yoktu. Dedim çarşambaya kadar bekleyebilirim. Durucuğumun kılıfı. Bunu seçmişti. Resim atmıştık. Mavi mavi güzel oldu. Azra da kılıf aldı. Ben de o gözlü kılıfı aldım. Şöyle 3 tane çorap aldık. Bunu da 300 liraydı. Azra beğendi. Kendine aldı. Diyorum ya yani giyim pazarından bir tek bunları aldık. Bir de kılıfçıya uğradık. Biraz turladık. Yani kayınvalidemin istediklerini alıp bıraktık yani. Başka bir şey yapmadık. Öyle söyleyeyim. Ben şimdi telefonumu bir şarja takayım. Şu güzelmiş. Şu bana da olur he. Bir denesem onu vallahi. Bakayım Azroş.
Nasıl?
Böyle bir de büyük alıyorlar artık. Güzel.
Başta yoktu ya.
Merhaba arkadaşlar.
Arkası da böyle.
Güzel oldu.
Güzel oldu mu?
Rengi falan güzel. Trendyol'da fiyatına bakın. 514 lira. Bak 300'e aldık.
300'e iyi aldık bence.
Aynısı zaten.
He, fark etmez.
Azra da şu kılıfı aldı bir de.
Şunlar soyulmaz ama inşallah. Şey ya kumaşı.
Yani ters çevirip yıkarız onu. Herkese ertesi günden selamlar. Hafta sonu biliyorsunuz zaten 2 gün video çekiyorum. Bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kahvemi içtim. Kahvaltıdan sonra ortalığı toparladık. Her yeri temizledik. Şimdi yemek yapayım dedim. Çok uzun zamandır böyle kıymalı patates yemeği yapmamıştım. Şöyle havuçlu, kapya biberli falan. Güzel patates yemeği yaptım. Bugün bu olsun dedim. Yani sebze falan canımız istemedi. Bir de şu aldığım Seçkin markasının bulgurunu deneyeyim dedim. O kadar iri gözüküyor ki. Valla çok güzel görünüyor. Ben bulgur pilavını zaten her türlü severim de. Şöyle bol domatesli, biberli, ondan sonra soğanlı yazın böyle severim. Ama kızlar içinden ayırdıkları için bugün böyle sade karabiberli, pul biberli yaptım. Tereyağlı güzel. Şöyle domates sosunu da bol koydum. Bugün menümüz bu arkadaşlar.
Yanına turşumuz var, kornişon, yoğurdumuz var. Daha ne olsun. Henüz acıkmadılar da birazdan zaten dökülürler acıktık diye. Saat 3'e geliyor çünkü. Saat 4'ü geçti. Marketten eksiklerimiz var. Şimdi Duru'yu da aldık çıktık. Hem bir tur atacağız arabayla. Dönüşte de Akbal'a uğrarız markete. Öyle gidiyoruz bakalım. Miskin bir pazar. Kozlu'nun sosyetesi vardı bak. Gerçi aynı pazarcılar oluyor.
Orada ya. Aynen. Bakmış olmuyor ki.
Biraz sahilde yürüyelim. Hava soğuk ama neyse şapka taktık. Evet, şimdi çıktık Kozlu'dan da. Bakın kim çalıyor? Tuncay Tuncel. Yaka Kent'in bize kazandırdığı sanatçı. Aynen. Yılbaşı akşamı Tuncay Tuncel vardı. Rabia ablalarla gittiğimizde çok güzel şarkıları var. Bu Farkında Mısın şarkısının giriş müziği zaten efsane yani. O giriş müziğini bir daha açsana Rıza.
Şeymiş zaten bu. Reels müziği.
Aynen, Reels'lerde duyarsınız onu. Yılbaşı akşamında o eğlendirdi bizi. Şeydi yani, sempatik bir adamdı. Evet, bir akşam vakti yine saat 10.30 geçmiş. Biz gece çayı içiyoruz. Neyse gece vakti diyeyim, akşam vakti demeyeyim. 15 tatil, 15 tatil dedik. Onu da yedik. Kızları zorla yatırdık. Saat demin işte 10'a gelirken zorla yatırdık onları. Yarın bakalım 7 çeyrek geçe nasıl kalkacağız? Ben de dahil, ben de dahil. Tatil de bitti.
Mesainin başlıyor.
Mesailer başlıyor. Rıza da yarın başlıyor. Kaç gündür evdeydi.
Senin başlıyor. Bizim zaten var mesai.
Ama kaç gündür sen de evdeydin, dinlendin.
Evlilik de.
Yani. Öyle 2 günü bitirdik arkadaşlar. Hafif böyle başımda ağrı vardı. Allah'tan geçti, böyle çok uzun sürmedi de. Bilmiyorum, bu 30-35'e geldik ya. Ne baş ağrımız bitiyor, ne bel ağrımız bitiyor, ne elimiz ayağımız ısınıyor. Biz de yaşlanmışız. Yani yerinde durmuyor yaş. Ne yapacaksın? Vallahi sıkıntılar çoğalıyor yani. Neslihan'la konuştum, Elif'le konuştum, Rabia ablayla konuştum. Instagram'ım, WhatsApp'ım demindir yoğundum yani. Dedim artık veda edeyim. Kendinize iyi bakın. Yarın yeni bir hafta. Herkese yeni eğitim öğretim yılı da hayırlı olsun. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.